Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün size benim muhabbet kuşlarını çekeyim dedim. Öyle bir sabah sabah. Bakın arkadaşlar, en son tüy problemli kuşlar vardı ya. Hepsinin tüyü bakın en çıplak olan buydu. Vücudunda hiç tüy yoktu. Bakın nasıl çıkmaya başladı. Birçoğunun tüyleri oturdu. Sadece kanat ve kuyruk tüyleri kaldı. Bunlar da beni çok sevindirdi 2 gündür. Bakıyorum yuvaya girip çıkıyorlar. Yuvada takılıyorlar. Yakındır inşallah bunlardan da yumurta gelir. Çünkü geçen ağızda da aynısını yaptılar. Yuvada takılmaya başladıktan sonra bir de şu yuvanın ağzını kemirmeye başladıktan sonra yavru gelmeye başladı. Yumurta gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, bakın bunlar rainbow'lar. Bu rainbow'lardan çekiliş yapacağım. Çekilişte bir tane rainbow sahiplendireceğim. Rainbow erkek vereceğim bir tane. Kafesi ve tüm ekipmanlarıyla birlikte çekilişe koyacağım. Kanalı takipte kalın. Bu videodan sonra bir bahçe videosu çekeceğim. Bahçe, Tekirdağ'daki bizim bahçeye gideceğiz bugün. Yarın yine karantinadan dolayı, yani pandemiden dolayı sokağa çıkma yasağı var. Biz bu akşamdan çıkacağız, gideceğiz. Orada bir elektrik işim var. Bizim yaptığımız bir ev var. Oranın elektrik tadilatını yapacağız. Ondan sonra orada bir video çekeceğim. Bahçeyi tanıtacağım sizlere. Bayağı 6 dönüm bir yer. 6 dönümlük bir arazi içinde ceviz ağaçları, zeytin ağaçları, meyve ağaçları, çeşit çeşit meyve ağaçları var. Oraya kendimiz uğraşa uğraşa, didine didine bir ev yaptık. Şimdi güneş enerjisi ile elektrik alacağız oradan. Güneş enerjisi elektriğini bağlamadan önce evin iç tesisatını, iç elektrik tesisatını yapacağız yarın. O yüzden gidiyoruz. Bu akşamdan çıkacağız yola. Yarın ve pazar günü orada olacağız. O yüzden bundan sonraki video büyük ihtimalle bahçe tanıtımı videosu olacak. Bahçe ve oradaki evin tanıtımı. Ondan sonraki videoda da yüksek bir ihtimalle şu rainbow'lardan bir tanesini çekilişe koyacağım. Kafesi ve tüm ekipmanlarıyla birlikte çekiliş yapacağım. Çekilişte çıkan arkadaşa sahiplendireceğiz. Bu rainbow'lar en çok, yani yeşillerden sonra en çok alışan, insanla konuşan kuşlar arkadaşlar. Bunlardan bir tanesini sahiplendireceğiz. Bunlardan sonra da bir tane Ya bir takım ya da tane, bilmiyorum, daha ona karar vermedim. Ya bir takım ya da tane olarak bir kelebek güvercini. Aynen, bir tane kelebek güvercini çekiliş yapacağız. Bundan sonraki çekilişte o olacak. Ondan sonra da bir tane Show Jumbo. Büyük ihtimalle, yüksek ihtimalle şu maviyi çekilişe koyacağım. Show Jumbo'ların biliyorsunuz çok pahalı olduğunu, yani anlayanlar bilir. Show Jumbo muhabbet kuşu, muhabbet kuşları içerisinde zirveye oynar. Ben geçenlerde bir takım fiyatı sordum. 1,5 milyar dediler. Varın siz düşünün gerisini. Bakın arkadaşlar nasıl oturmuş oraya. Yani önce Rainbow, sonra bir takım ya da bir tane kelebek, ondan sonra da bir tane Show Jumbo çekilişe koyacağım. Bunların hepsi bundan sonraki videonun yayınlanmasından sonra olacak. Arka arkaya olacak. Ve ondan sonra da katılıma bakarak bayağı bir 30 taneye yakın yavru çekilişi yapacağız. Yavru muhabbet kuşu çekilişi yapacağız. Yani arka arkaya çekilişler geliyor. Hepinizin haberi olsun. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmanız yeterli olacak. Yoruma isim ve katıldığınız şehri yazacaksınız. Bu video çekilişin habercisi olarak çekildi şu an. Videoyu izleyenler arkadaşlarına, eşine, dostuna duyursun. Şansını arttırsın bence. Yalnız sahte hesaplardan girip ya da fake hesaplardan girip yorum yapmayın. Çünkü fake hesaplardan girip yorum yaptığınızda yorumlarınız siliniyor. Boşu boşuna uğraşmış oluyorsunuz. Yani annenizin, babanızın, eşinizin, ablanızın, kardeşinizin hesaplarına girin. Oradan yorum yapın. Oradan kanala abone olun. Hem de zilleri açarsanız birçok çekilişten ve videolardan haberdar olursunuz.
Kaçırmamış olursunuz. Hem de bu şekilde gerçek hesaplardan girerek şansınızı arttırmış olursunuz. İstediğiniz kadar hesaptan katılın arkadaşlar. Mahalledeki komşu teyzenin bile çevirip hesabından yorum yapabilirsiniz. Hiç problem yok. Yeter ki kuş size çıksın. Rainbow kuşları da normal muhabbet kuşlarından pahalıdır arkadaşlar. Bilenler bilir, bilmeyenler için söyleyeyim tekrar. Rainbow kuşu da normal kuşlara göre pahalıdır. Yani normal kuşlar 50 liraysa rainbow kuşu 150 liradır. Bilginize. Gerçi ben hiçbir zaman kuşları çok öyle abartarak yüksek fiyatlardan vermedim kimseye. Ama piyasası bu şekilde. Ben istediğim zaman bana bu şekilde veriyorlar. Tabii bunlar da eğer yavrularsa bunların da yavrularından yine çekilişle sahiplendireceğiz. Şimdilik öyle bir şey demiyorum. Bakın nasıl oynuyor. Ama eğer bunların da yavrusu çıkarsa bunların da yavrusunu çekilişle sahiplendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz da balıkların oraya gidelim. Bizim balıklardan bayağı bir kaybımız var. Akvaryum doluydu. Yarısını gönderdik. Diğer yarısı da bayağı bir azaldı. Akvaryumu dün temizledim. Yeni kum söyledim. Kumunu değiştireceğim. O yüzden dibi boş şu anda. Süsler falan hep orada. Şu an elimizde kalan bunlar. Gerçi yine bayağı var, az değil yani. Evet arkadaşlar, şimdilik durum bu. Ben bu videoyu çekilişe haber vermek için çektim. Kanalın bildirim zillerini açın ki çekilişi kaçırmayın. Şimdiden herkese iyi tatiller. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.